Arkadaşlar, bu sorumuz yeni araç oluşturma ile ilgili. Bir araç oluşturuyorsunuz. Bu aracın özelliği, dışarıdan dört tane nokta girdiğiniz zaman, hemen girelim. bir, iki, üç, dört kare şeklinde girerseniz bir kare oluşturuyor ve bu karenin de orta noktalarını, kesim noktalarını birleştiriyor ve köşelerdeki oluşan kareleri e, renklendiriyor. Yani bu renklendirmenin amacı bu kareden çıkartıyoruz anlamına geliyor. Devam edelim. Geri kalan renklendirilmemiş kareleri yine dört noktasını işaretleyelim. Gördüğünüz gibi burada da çapraz iki kare işaretledim. Biraz büyütelim. Sırayla dört nokta işaretlememiz lazım. Kare oluşturacak şekilde. Evet, yani bir fraktal oluşturuyoruz anlayacağınız. Büyüttüğünüz zaman ilk başlangıçtaki şekle benzeyen bir yapı oluştuğunu görüyorsunuz. Evet, süreç bu şekilde devam ediyor.